Şöyle susam yoğuruyorum arkadaşlar. Hamur yoğurdum ekşi mayalı. <clears throat> Şuna da yazda mısır koymuştum. Dipfrize. Şurada biraz süt taşırdım. Şunda da bulgur pilavımız var. Bugün hem ekşi mayalı ekmeği için hem de çörek yapacağız. Susamlı, haşhaşlı. <clears throat> Önce susamlı bir kavurayım. Biraz daha normal öteki haşhaşla karıştıracağım bunu. Bu susam. Hani afyon haşhaşı var ya. Bir de onunla karıştıracağım. Ağzımdan aldım. Ayrı bundan da olur, ayrı ötekinden de olur ama böyle karışık daha güzel olacağını düşünüyorum. Yanmasın diye çabuk çabuk karıştır. Şöyle bakayım bakalım. Oo, ne sıcak anam. Çok az da olacak, tamam. Olmuş yani. <clears throat> Robotta ezivereceğim hemen arkadaşlar. Çekivereceğim işte. Çok yanınca da güzel olmaz. Bu beyaz susam, siyah susamla karışık. Kırmızı susamla. Bu susam ta ne zamandan arkadaşlar biliyor musunuz? Tam 2015'ten beri. Kendimiz ekledik. Öylece kapağını sıkıştırdım. Pet şişede. Öylece bak 2015'ten beri bu susam duruyor. Şöyle çöreklerimi yaptım arkadaşlar. Bir tane de ekmek yaptım büyük. İnanın şarjım yoktu. Çekmedim, çekemedim. Şöyle. Yeni sürdüm daha.
Bu da ekmeğim. Haşhaştan arttı. Böyle üzerine sürdüm arkadaşlar. Şöyle. Bunlar da pişip dururlar. Oo. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gördünüz mü? Pek güzel oldular. Biz bunları Ramazan bayramında yaparız arkadaşlar böyle ama bu büyük olur. Bu ekmek şeklinde olur. Onlar ben burada küçük yaptım yani, burada taş fırın olmadığı için böyle küçük yaptım ben. Bu da böyle güveçte aynı toprak işe gibi fırında olmuş gibi oluyor. O da güzel oluyor. Pişince tekrar görüşürüz. Şöyle çöreklerimiz pişti. Susamlı çörek. Şöyle şu da ekmeğim arkadaşlar. Şöyle pek güzel kızardı şöyle. Gördün mü? Gitti, güzel oldu. Maşallah, berekallah. Allah'ım yemek nasip etsin. Yumuşacık. Şunu da yedik zaten ucundan bir tanesini. Bugün de böyle kısa bir video olsun arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.